Selam krolar, Pena ve Baget kanalındasınız, ben Aykan. Herkese merhabalar. Aslında bir tane analog setup'la ilgili bir video çekmiştim. Ulan dedim ben bir videolar çekiyorum da bu insanlar ne istiyor falan. Bir tane anket yapayım dedim yine topluluk sekmesinde. Orada dedim ki funk ritimleri incelikleriyle ilgili bir ders mi yapalım? İşte analog setup dizilimi nasıl olur, nedir, ne değildir onunla ilgili bir video mu çekeyim? Yoksa öyle boş muhabbet sohbet mi dedim. %50 farkla fark attı diğerlerine. Boş muhabbet videosu çıktı. Bunu siz istediniz. O zaman ben de boş muhabbetle beraber tabii ki biraz gitar muhabbeti yapacağız. Öncelikle şu konudan bahsetmeye çalışayım. Bu gitar öyle bir şey ki elektro gitardan bahsediyorum. Ucu bucağı yok. Okyanus. Herhangi bir enstrüman çalmak gibi değil. Örnek veriyorum, klarnet çalan adam gidiyor kendine başlangıç bir klarnet alıyor. Ondan sonra ben artık piştim diyor. Bir tane Amati klarnet alıyor. Bitti olay yani. Artık adam ne yapabilir? Daha iyi bir mikrofon alır kendine. Wireless sistem alır vesaire. Artık klarnet değiştirme, işte soprano klarnet, işte tenör klarnet yok bildiğim kadarıyla. Bitti adamın olayı o. Ondan sonra çalma kısmı ile ilgileniyor. Ama bizde böyle değil. Bir tane arkadaşımdan örnek vereyim. Hani benim Can diye bir arkadaşım vardı. Klasik gitarcı bilirsiniz. Akorlarla artistlik yapmak isimli videomdan tanıyorsunuz. Squier Classic Vibe olan. Herif belki 10-15 senedir klasik gitar çalıyor. Tamam mı? Almış bir tane Godin. Kafa rahat. Akarı kukarı yok. Hiçbir yani kafasını kurcalayan bir şey yok. Bar sahneleri olaylarına başladı. Elektro gitara geçti. Herif daha geçeli bir sene olmadı. Geçen gün bana dedi ki kanki dedi ya bir Les Paul mu alsam Strat'ın yanına işte. Bilmiyorum, sesi daha bir şey gibi. Hani zehri aldı herif, anladın mı? Artık sonu yok. Les Paul alacak, onu satacak, Floyd Rose alacak. Artık bu iş böyle. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Gitarla ilgili gitarı nasıl çalacağından ziyade hangi gitarı çalacağınla çok meşgul oluyorsunuz. Şu penayı versen ona. Herif bana video atıyor, tamam mı? Şöyle bir bend koyuyor bak. Böyle çalıyor. Diyor ki bu gitarı şununla mı değiştireyim? Bu gitar yerine şunu mu alayım? Bunu mu alayım? Kardeşim sen önce gitarı, elinde olan gitarı güzelce bir çalmayı öğren. Bir tuşeni geliştir. Ondan sonra gitar nasıl değiştirilir? Nasıl daha iyi bir gitar alır? Artık böyle sular seller gibi çalıyorsundur. İşte koydum. Artık bunlar hani o tınısı, rengi, sesi, rezonansı seni tatmin etmemeye başlıyor. O zaman pahalı gitar iyisini al. Şu an gerçekten çok adi gitar da yok. Şu elimde gördüğünüz Strat'ı zaten bilen biliyor. Bedava sayılabilecek bir paraya toplamıştım. Şimdi gitar modifiyesinden biraz bahsedeyim sizlere. Gitar modifiyesi mevcut olan aynı aksamı kaliteli olanıyla değiştirmek bir gitar modifiyesi değildir. Sadece gitarınızın kalitesini arttırmaya yönelik bir tercihtir. Örnek veriyorum, gitarımda seramik sarım manyetler var. Fakat ben Alnico 3 sound istiyorum. Eğer bu seramik sarım single coil pickup'ları Alnico 3 sarım vintage bir farklı özelliğe sahip bir aksamla değiştirirsem Bu benim zevklerim neticesinde yaptığım bir modifiye girişimi olacaktır. Ama ki şunu yapacaksam, ya reis bende SX var, SX. SX çok sik, SX Fender takacağım, SX. SX'e Fender takacağım, takacağım. Fenderle Fender olacak. Abicim SX zaten Alnico 5 manyetiğe sahip. Sen bu Alnico 5 manyetiğinin çok daha kalitelisini alıp da SX'e takarsan hani buradan buralara çıkmayacak, bir tık daha iyi olacak. Ama örnek veriyorum, sap manyetiğin single coil'dir. Onu sen böyle hot rail, hani single görünümünde şeyler var ya, humbucker. O tarz bir şeye, şuraya koydum resmini. O tarz bir şeyle modifiye edersen o zaman o verdiğin paranın böyle verimini alırsın. Instagram DM'lerden biraz bahsetmek istiyorum. Madem bu benim böyle konuştuğum bir platform videosu oldu. Arkadaşlar bana DM atıyorsunuz. Gördüklerime mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani hiç kimseyi kırmadım şimdiye kadar. Kırmadık bir şey yok zaten. Ama göremediklerim, yetişemediklerim de oluyor. Şu anda gerçekten benim Instagram DM'imde 100'den fazla istek var. O adam tamam sorusunu sordum, okey. Daha sonra aklı başka bir şeye takılıyor. Onunla ilgili tamam ama işte bu 100 kişi, 200 kişi bir anda böyle herkes sürekli bana soru sorduğu zaman oluyor böyle bana günde 30-40 soru, ben hanginizin derdine yetişeyim? <laughs> Bu konuda anlayış bekliyorum sizlerden. Çünkü ben gerçekten de böyle megaloman, egoist bir herif değilim. Ben gerçekten herkesi kardeşim gibi görüp abicim şöyle yap, böyle yap, abi şu daha iyidir falan. Gerçekten yetişemiyorum. <laughs> Ve zaten ben bu sizin sorduğunuz soruları bu kanalda daha önceden çok yanıtladım. Bana şunu soruyorsunuz mesela, abi şu gitarımı alayım, bu gitarımı. Yani iki model söylüyorsun ya mesela. O ikisi arasında kaldın, bunları sor. Şu kadar bütçem var, ne önerirsin diye bir soru sorma bana. Çünkü sen o soruyu sorduğun zaman ne önereceğimi ben de bilmiyorum.
Hiçbir bok bilmiyorsun abi. Bok, hiçbir bok bilmiyorum.
Çünkü ben senin nasıl çaldığını, ne tarz çaldığını hiçbir fikrim yok. Bana iki seçenek arasında kalırsanız şöyle şöyle yapmayı düşünüyorum. Planım, amacım gitarla şunları yapmak, hangisi daha iyidir dersen o zaman şudur derim. Böyle bir o konuya da açıklık getirmiş olayım. İsterseniz hatta bir soru cevap videosu yapabiliriz böyle işte bana sorduğunuz soruları bir videoyla yanıtlamak gibi. Bana da ekmek çıkar. Biraz da ekipman olaylarıyla ilgili biraz muhabbet etmek istiyorum. Gitarı kendine bir meslek edinme amaçlı çalıyorsan hangi gitarı çaldığının zerre önemi yok. Sen ileride zaten bu işten para kazanıp istediğin hayalindeki gitarı alırsın. Eğer ki ben hobi çalıyorum. Yaşımız olmuş artık 50 kardeşim. Bizden geçmiş o işler. Kenarda biraz tıngırdatayım, ben viskimi çekeyim, biraz blues çalayım. <laughs> Blues çalmak istiyorsan herif, ne derim ben ona? Abi derim sen şimdi buna çok para kırma, zaten artık tonlar ekipmanla, gitarda değil. Git bir tane Cosmos Les Paul'a ucuzundan güzel de bir kendine bir prosesör evde dona damlatmalık.
Bıyığım kaşındı. Bu arada saçım hakkında ne düşünüyorsunuz ya? Yakışmış mı? Kestireyim mi? <laughs> Gitaristler niye saç uzatıyor? Abi gitaristler niye saç uzatıyor? Gitar çalarken sahnede kısa saçlı olunca böyle bir çıplak hissediyorsun. İnsan gitar çalarken gerçekten şunu yapmak istiyor ya. Gerçekten o distortion'ı açtığınızın hakkını vermek oluyor uzun saç. Şimdi benim peder yaşı artık maşallah ama saçları aynı benimkinin renginde ve kel değil herif yani. Ben buna güvenerek saç uzatıyorum biraz da. Yoksa şu kenarlar açılmaya başladı falan, uzun saç sıkıntı. SX çok övdük. SX'i övdüğüm zamanlarda SX'in fiyatı 150 liraydı. Yani SX'in fiyatı o zamanki asgari ücret, yani şimdi benim aldığım dönemden bahsediyorum. 900 TL asgari ücret varken SX 300 TL'ydi. Yani şu anda 5500 liranın üçte biri ne eder? Ya 1800 mü olur? 3 kere 8 24. Evet. 1800 lira olduğunu düşün. Şu anki fiyatı. O zaman kuruyla. Tamam, şu anda 1800 lira olsa SX derim ki koşarak gidin SX alın. Ama artık SX'ler de 5-6 bin lira olduğu için artık öyle SX'e de böyle mükemmel fiyat performans falan demeye dilim varmıyor. Çünkü SX'e 5-6 bin lira vereceğime ne bileyim bir tane Squier Classic Vibe için daha çok para biriktirmek daha mantıklı geliyor. En azından çok daha uzun vadeli bir gitar olur. Yani güzel ton almak isteyeceklere tavsiyem gitarı mümkün mertebe minimal fiyatta tutup 10.000 lira bütçede hem amfi hem gitar mesela düşünüyorsun ya, bir tane Boss GT1 alırsın 5.000 lira. Bir tane SX alırsın mesela. Kaç para? Ya da şöyle söyleyeyim, kendinden prosesörlü bir amfi alırsın. 10.000 lira bütçen var mesela. Bir gitar ve bir amfi almak istiyorsun. Güzel de ton almak istiyorsun. Şimdi ayrıca ses kartına, prosesöre, ıvır zıvıra hiçbir şeye gerek kalmadan bir tane Blackstar ID Core 10 alırsın. Hem ses kartı var. USB ile bilgisayara bağlayıp kayıt alabiliyorsun. Hem de kendi içinde prosesörü var. Tamam mı? 5000 lirayı buradan tut. 5000 liraya da alabileceğim en iyi gitar nedir diye düşünerek artık tarzına göre metal çalıyorsan Ibanez işte GRG 121 DX olur. Cort G200 olur. Biraz daha fusion blues falan. Ya da bir Les Paul alacaksan ikinci el Epiphone ya da Cosmos Les Paul. Artık bunlar da orası gitar tercihe göre ama gidip de bir tane Boston GA15 amfi alıyorsun. Üzerinde çamur distortion var. Leş. Sen bununla sadece gitar ve amfi olarak sound almayı beklememelisin yani. Ondan bahsediyorum ben. Zaten şu anda günümüzde başlangıç gitarları baktığım zaman hiç benim zamanımdaki başlangıç gitarları gibi değil. Böyle elinizi keserdi şu. Eski başlangıç gitarına şöyle bir yap.
Böyle makinalı tüfek gibi elini mahvederdi. Rezil bir çalımları vardı, böyle ayar tutmazdı o derece. Şimdi hepsi belli bir teknolojide üretilen güzel gitarlar. Arkadaşlar bu videoda böyle biraz muhabbet sohbet ettik. Karşımda birisi olmadığı için ben aklıma geleni anlattım. Gönül isterdi ki böyle karşılıklı istişare edelim ama imkanlar dahilinde. YouTube'da canlı yayın yapsam izler misiniz? Bilmiyorum. Bunları yorumlarda söyleyin. Ona göre bir canlı yayın yaparız. Herkesin gazını alırız. Muhabbet ederiz. Soruları cevaplarız. Bir de Ekşi Sözlük'te benim hakkımda birkaç entry girilmiş. Geçen de fark ettim ve çok hoşuma gitti ayrıca. O arkadaşlar da izliyorlarsa teşekkür ederim. Ekşi Sözlük hesabınız varsa Pena ve Baget'le ilgili fikirlerinizi oradan konuşabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize dikkatli bakın. Hoşçakalın.